Başlıyoruz. Oo müdürüm hoş geldin. Sırada mısın? Bekleyeceksin. Tamam hadi. Hı hı. Evet, yarım saat bile sürmeyebilir ama keyfime bağlı. Uzatabilirim de. Hasan! Neredesin? Hasan bu kamerayı ayarlayınca kendi başına o yana bu yana dönmüyor biliyorsun değil mi? Sen beni niye unuttun ya? Niye beni unuttun? Sen beni çok unuttun. Kendimi sana çok unutturdum. Bak bak güzel oldu bu işi. H K'ya bu ay... Bu ay... Ç A. Çenem kasılmış. Aa, aa, haklı tepkileriniz karşısında <laughs> ne yapacağım bile. Ya yayındaki insanı böyle motivasyon düşürücü şeyler olur mu? Şuradan geleyim mi? Konuyu unutturmam lazım. İstersen masanın üzerine çık tepin. Ha. Hey. En sevdiğiniz programcı ben miyim? Hasan. Evet. Seviyor musun? Sevmiyorum. Seviyorum de. <laughs> Seviyorum. Olmadı. Balık gıdıklanıyor ya. Bildiğin gıdı gıdı gıdıklanır mı balık? Allah korusun çarparlar seni de böyle yamulursun. Ha, ben kilomu aldım. Çok iyiydi. Ben kilomu aldım deyince Hasan birden açıyı daralttı. Son. Evet, bitti. Ama başlıyoruz diyorum.